Enerjinin rengidir. Siz de hastasınız.
Evet.
Bu vesileyle biraz daha iyi hissedersiniz diye düşündüm.
Vallahi size baktıkça e, yani hakikaten, hakikaten beni azdırıyorsunuz.
İyileşiyorsunuz, bak.
Yani, yani şey olarak hakikaten kanım kanım deveran ediyor. Azdırıyorsun derken yanlış anlaşılmasın. Yani kanım deveran.
Kiminle görüşüyorum?
Kime gelsin?
Ben Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan.
Ekonomi Bakanı olsanız doları nasıl düşürürdünüz?
Çelme takardım.
Batman mi Spiderman mi? Sen hangisini istiyorsun? Spiderman.
Çeçe, çiçi, beş, paço. Beş, maço. Miço.
Üç düzine ve iki destenin toplamı kaç yapar?
yüz otuz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Ölüyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirine. Ben işkenceler içinde kıvranırken onların mutluluğundan ölüyorum.
Bu ne biçim Elif? Şimdi oldu.
Evet, Karkamış'ta iftar programındayız. Bugün yine bir barak iftar programına geldik. Amına kodum. Amına kodum.
Ne var lan?
Ne yapıyorsun?
Saçımı yıkayayım.
Bununla mı?
He.
Baba o tüy dökücü.
Ne diyorsun lan sen?
Baba tüy dökücü o.
Aman bu ne lan böyle?
Baba, baba, baba ne yaptın?
Sen mi koydun lan bunu?
Öyle dönüyor yana dönüyor bu yana. Masaj da açmış. Gusletmiş, etmiş, etmiş.
Sen ateşten korkar.
Göz korneaları.
Telefonunu ver bakayım.
Veremem.
iPhone altı almış.
Verirsem şerefsizim. Veremem.
Vereceksin. Vermediğin takdirde suç işliyorsun.
La size ne oğlum? La size ne la?
Oğlum çıktı.
Lan Allah aşkına gelin gelin bak.
O ne? Çıplak karı.
Ya ben buraya boşanmaya geldim. Niye böyle yapayım?
Ben boşanmıyorum, sen istiyorum.
Ben istemeyeyim ama.
İsteyeceksin, isteyeceksin.
İşte şimdi onu gerçekten etkileme fırsatı eline geçti. Ama bu kolay olmayacak. Dişiler çok titizdir ve erkeğin dikkatle hazırlamış olduğu koreografisinin hatasız olmasını beklerler. Açılışı reveransla yapıyor.
Non, non, le plus important, c'est tu prends la palette et... Euh...
İyi misin? İyi misin? Su getirin! Reklama gidelim istiyorsan.
Everybody. Woo! Hadi hep beraber. Hep beraber. Yes. Oh yes baby. Baby. Benim baby. Yes baby. Woo! Yes.
Adınız, soyadınız.
Evet.
Adın, soyadın, heyecana geldim.
Evet.
Cemil Hanım. Adınız, soyadınız diyor.